İyi misin?
İyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum diyelim. Sen?
İyiyim.
Biliyorum. Yani farkındayım. Çok kötü bir başlangıç oldu Zeynep.
Bence olmadı.
Nasıl yani?
Daha başlamadık. Ama başlayacağımız zamanlar için güzel bir şeyler düşünsen iyi edersin.
Sen nasıl bir şeysin? Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin biliyor musun?
Keşke yüzünden şu yorgunluğu alabilsem. Kendini kötü hissetme olur mu? Herkes senin ne kadar çabaladığını görüyor. Sen elinden gelen her şeyi yapıyorsun ve herkes bunun farkında.
Zeynep, ya ben senin düşündüğün kadar iyi biri değilsem?
Kendini tanımıyorsun derdim.
Onur Bey, İtalyan Büyükelçiliğinden arıyorlar.
Geliyorum. Gitmem lazım. Üşüme. Hay Giovanni. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Sakın bana bir daha böyle saçma sapan bir oyun oynama Ahu. Al şunu. Konuşacağız. Bunu konuşacağız.